Sans doute, mon amour, on n'a pas eu de chance. Il y avait la guerre et nous avions vingt ans. L'hiver de soixante-dix fut hiver de souffrance, et pire est la misère en ce nouveau printemps.
E, krizin e, kapitalizme içkin, e, onun böyle gölge gibi izleyen, e, hatta yani varoluşsal bir kriz olarak hep biliriz. Özellikle Marksist kuram, e, paralel olarak anarşist kuram buna sıklıkla vurgu yapar. E, bilimsel olarak ve aslında yaşananlarla da teyit edilen, e, her gün teyit olunan bir durum. Şimdi bu e, krizin beslenme kaynağı özellikle savaşa ve daha büyük, daha çaplı yıkımlara götüren e, krizlerin e, ana beslenme kaynakları ki son yıllar bir, buna bir de e, ekolojik kriz e, kavramı eklendi. Tabii ekolojik kriz e, bilim, ne kadar bilimsel e, çok emin değilim ben kişi olarak. Yani doğa ve ekosistem sanki durup dururken e, krize giriyor. Bu özünde kimin krizidir e, meselesine belki açıklık getirmek gerekebilir. E, tabii bu sağlık krizi, kültür krizi, e, kendi normlarını bile takmayan bir haydutluk var ortada. Ne Birleşmiş Milletler'e bağlı kurumlar, ne kendi yasaları, hepsini böyle çiğneyebiliyorlar. Ama belki de e, konumuzun alt başlığı olan çoklu yıkım, yani bir tür çoklu kriz, e, belki de insanın e, krizi, insanın e, içine itildiği bu e, kriz anaforunun bir parçalanma halinin, bir çoklu yabancılaşma halinin e, katkıları nelerdir bu varoluşsal krize? E, bu eksen e, etrafında neler söyleyebilirsin? Buyur.
Şimdi Erdal arkadaşım e, önemli bir vurgu. Şöyle diyebiliriz, aslında bir varoluşsal kriz e, kapitalist üretim tarzının veya bir toplum biçiminin krizini e, bize ifade ediyor. Ve e, gelinen nokta artık kapitalizmin kendini üretemeyeceği e, ve kendini yenileyemeyeceği bir konjonktürün içinde olduğunu gösteriyor ve e, bir noktada bu kapitalizmin niteliğiyle de bağlantılı. Ben kapitalizmi bir Thanatos'a benzetirim. Yani Yunan mitolojisindeki e, ölüm tanrısına benzetirim. E, ölüm tanrısı şöyledir. E, bir ölümü simgelemez, ölümün ta kendisidir. Kapitalizm bu anlamda bugün geldiği aşamada artık ölümün ta kendisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, üçlü bir parametre üzerinden kurabiliriz bunu. Bir tanesi kadının e, sömürgeleştirilmesi, bir tanesi emeğin sömürgeleştirilmesi, bir de doğanın sömürgeleştirilmesi. Aslında aktüel kapitalizm bu üçlü parametre üzerinden kendini şekillendiriyor. Ve bu üçlü parametre işte kapitalizmi genelleşmiş bir meta üretimi diyebiliriz dersek aslında bütün bu alanlar hem bir metalaştırmanın, metalaşma sürecinin bir parçasına dönüşüyor, aynı zamanda bir sömürgeleşme süreci olarak kendini gösteriyor. Şimdi bunun anlamı şu aslında, hem bir ekolojik ölümün ölümü beraberinde getiriyor, hem de aynı zamanda insanlığı kadavra haline getiren bir sistem. Biraz evvel işte hem Canetti'den bir vurgu yapmaya çalıştım. E, aslında işleyiş öyle bir işleyişe dönüşüyor ki e, aynı zamanda bu süreç insanlığın yok oluşunu e, bir e, varlık olarak e, veya bütün canlıların veya cansızların ortadan kalkacağı bir sürecin önünü açan bir dönemdeyiz aslında. Böylesine bir katastrofik bir süreç içerisindeyiz. E, şu söylenebilir belki e, en alt çizmek gerekirse, e, yani kapitalizm öyle yabancılaştırıcı bir sistem ki e, insanoğlu e, bu yabancılaştırıcı sistem içerisinde bile kendi ölümünü çağırabilecek, kendi ölümüne yol açabilecek bir işleyişin suçu ortağı oluyor. E, gene Adorno'dan bir örnek verirsek aslında bunun farkında da değil. Yani bu öyle bir e, zihinsel bir kapatı, kapatılmışlık veya bir ablukaya alınmışlık var ki buradaki e, kapitalist işleyişin bütünü e, gezegeni ölüme götürürken aslında insanoğlu da bunun bir düzeyde e, o e, tüketim terörünün parçası olarak aslında e, bu e, ölümün, yani ölüm döngüsünün parçasına dönüşüyor veya e, başka bir tür ölümdür o da, ruhun kadavralaşması anlamında bir döngünün içinde oluyor. Yani bu anlamda bu üçlü sac ayağına yanıt vermek zorundayız. Hem doğanın sömürgeleştirilmesi, hem kadının sömürgeleştirilmesi, hem emeğin sömürgeleştirilmesi anlamında bir bileşkeyi kurabilmek önemli galiba. Ancak e, zamanın ruhunu böyle yenebiliriz. Başka bir alemi ancak böyle kurabiliriz diye düşünüyorum. Bunlar, bunları ifade edebilirim.
Evet. Ee, peki e, Volkan Hoca, şimdi yani şu anda böyle dünya hakikaten böyle e, bir tür tımarhane, bir tür böyle mezbahaya doğru evrilen tehditler gırla gidiyor. Ee, yani olağanüstü bir e, kaos e, doğal olarak, yani krizin diğer adı, bir başka dışa vurumu. E, bu kaotik ortam e, ya da kapitalizmin e, bu varoluşsal krizi ve onun nezdinde de e, tüm bir e, sınıflı toplum uygarlığının krizi e, şeye nasıl yansıyor? Özne olma iddiasındaki e, güçlere, küçük küçük oluşumlara, artık boy boy oluşumlara nasıl yansıyor? Onlar nasıl yaşıyor bunu? E, sıklıkla söylenir e, şeyi yazında, e, Yani sol yazında işte düşmanına benzeme, rakibine benzeme, kapitalizme benzeme falan, hani kapitalizmin içindeyiz ama kapitalizm de galiba bizim içimizde. E, bu buradaki mekanizmalar e, nasıl işliyor ve buna e, bu muhalif özneleri de dahil edebilir miyiz bu içselleştirme meselesine? E, bunlar hangi alanlarda nasıl bir dışa vurum e, şeyi arz ediyor? Buyurun.
Aslında şöyle bir şey desek Erdal arkadaşım, şimdi kapitalist uygarlık e, bence iki tane imparatorluk üzerinden şekilleniyor. Birisi para, e, bir de yalanın üzerinden şekilleniyor. Yani paranın ve yalanın imparatorluğuyla karşı karşıyayız kapitalist uygarlıkta. E, Son bir araştırma var. Yani e, program öncesi de detaylı olarak bakmaya çalıştım. Son bir araştırmada aşağı yukarı yirmi yılda yirmi ülkede ve beş kıtaya yayılmış bir araştırma yapılmış ve yalnızlık üzerine bir araştırma yapılmış. Ve iki milyon üzerindeki bir denek üzerinden bu araştırmanın sonuçları çıkmış. Ee, özellikle bu yalnızlık e, erken ölümlerin yüzde on dördünü içeriyormuş. Son net veriler bunlar. Ve e, gene dış dünyayla iletişimin kopmasıyla birlikte ölümlerin yüzde altmış ikisini oluşturan bir içeriğe sahipmiş. E, ve aynı özellik, yani yalnızlık denilen olay kalp ve damar hastalıklarında da yüzde otuz dörtlük bir orana, hatta kanserde yüzde yirmi dörtlük orana kadar yükseliyormuş. Bence kapitalizm, yani bu uygarlık insanı yalnızlaştıran bir uygarlık. Temel mesela bir vurgu yapmak gerekirse. E, gene mesela son e, Dünya Sağlık Örgütü'nün bir raporuna baktım. E, kapitalist sistem e, depresyon üreten bir sistem ve dünyanın aşağı yukarı yüzde dörtlük, dört buçukluk, beş, beşe, yüzde beşe yaklaşan nüfusu depresyonun içerisinde. Bu da yirmide bir kişiye falan tekabül ediyor yanılmıyorsam. E, iki bin on beş raporu, iki bin on beş raporunda yılda sekiz yüz bin kişinin intihar ettiği söyleniyor. E, ve bu intiharların da çok büyük bir kısmı genç nüfus üzerinden gerçekleşiyor. Yani aynı zamanda bir yalnızlık ve aynı zamanda bir olağanüstü bir değer yitiminin de olduğu bir e, içeriğe sahip. Bu e, İranlı muhteşem şair vardır, Füruğ'un, Firuhzat'ın aynı zamanda. Onun çok hoşuma giden bir tanımlaması vardır, bir dizesi vardır daha doğrusu. E, insan der, e, su gibi kendi çukurunda kuruyabilir der. Bence kapitalizm böyle bir şey. İnsanı aynen bir su gibi kendi çukurunda kurutabilecek özelliğe sahip bir sistem. Yani o e, konumuzun da başlığı olan uygarlık krizinin, uygarlık e, krizinin insan üzerindeki yarattığı bence en büyük tahribatlardan bir tanesi bu.
Ve aslında üretim köleleriyle e, tüketim e, köleleri arasında da bir diyalektiği gösteriyor kapitalizm. Yani bir taraftan evet bu sistemin dönmesi için emek gücünü, emeğin emek gücü haline gelme boyutu var ama aynı zamanda e, tüketim köleleri de e, bunun parçası olur ve bu tüketim köleleri bu köleleri bu toplumdaki, yani kapitalist sistemdeki her insana ihtiyaç duyuyor. Gene e, farklı yorumcular, farklı sosyologların bu konuda açıklaması var. Bu da zincirsiz bir kölelik ama. Yani insanlar zincirinin sesini falan duymuyorlar. Hatta memnunlar, bu ilişkiden memnunlar. E, işte gene siz cümlenin başında ifade ettiniz, böyle bir zenginler oligarşisiyle de karşı karşıyayız. Yani geçmişte mesela bundan bir otuz yıl önce e, burjuvazi saklanırdı. Yani bu kadar pervasız falan olamazdı. Örneğin Elon Musk e, A F D'ye açık destek veriyor. Yani Bolivya'da darbe yaparız biz diyor. E, şey e, Trump'a bakıyorsunuz. Trump e, ilginç bir ifade kullanıyor. İşte e, şey diyor, Gazze diyor çok denize nazır bir yer diyor. Orayı yani onları bırakalım, biz onları Lübnan'a falan sürelim diyor. Yani bu tam dediğiniz gibi bir e, e, nasıl söyleyeyim böyle saçma gibi gözüküyor ama işte bu dönemin realitesi. Bu dönemin bu realitesine uygun da bir insan tipi var. Bu insan tipi de bence e, şizofrenik bir karaktere sahip. Mesela Guattari, Fransız ekolü, e, kapitalizmle şizofreniyi bir arada tutar. Yani kapitalizmle şizofren, e, şizofreni aslında iç içe geçmiş bir süreç olarak tanımlar. E, ve kapitalizmin her şeyi çözdüğünü ve kendine benzettiğini söyler Guattari. E, bir de şöyle kara deliğe benzetir kapitalizmi. Yani kapitalizm bir kara deliktir ve hepsi her şeyi yutabilme, her şeyi içine alabilme, absorbe edebilme özelliğine sahipler. Şizofreniyi de e, yani bir hayat tarzı üzerinden değil de ekonomik sürecin e, süreç bağlamında ele alır ve gene e, psikanaliz de kapitalizmi özleştirir. Nasıl der psikanaliz hasta insana ihtiyacı varsa kapitalizmde hasta bir insana ihtiyacı var der. Bence kapitalist işleyişin gündelik hayattaki yarattığı en temel noktalar burası. Yani e, o tüketim e, köleleri aynı zamanda kapitalist işleyişin parçası ve bu patolojik, nöro, nörotik tip e, yaratıyor ve hasta bir e, veya patolojik bir ilişki ağında var oluyoruz biz. Hepimiz dahiliz buna ama. Şimdi bu bağlamda aslında çağdaş toplum denilen e, bu işleyiş e, aslında e, meta üzerinden şekillenen ve meta üzerinden arzu imal eden bir arzunun fabrikası gibi de düşünebiliriz kapitalizmi. Şimdi beraberinde e, şöyle bir vurgu yapılabilir belki. Yani bu Gene şeyde kuram, Marksist kuramda önemli yeri olan işte yabancılaşma, şeyleşme, nesneleşme gibi, hiçleşme gibi tanımlar üzerinden yapabiliriz. Yani kapitalizm öyle bir işleyiş ki e, bu yabancılaşma aslında hayatın her alanında kendini gösteriyor. Örneğin Lefebvre işte e, gündelik hayat üzerinden yabancılaşmayı koyar. Yani yalnızca yabancılaşma der çalışma alanında değildir. Aynı zamanda yaşam alanındadır ve boş zamandadır der. Ve hatta der boş zaman ve yaşam alanı bir kapitalist sektördür diye ifade eder. Ee, şeyde mesela Lukács'ın çok hoş ifadesi vardır o konuda. İnsanla insan arası şeyleşmiş bir ilişki der. Yabancılaşmaya son derece önemli bir katkıdır da bu da. Marx'ın yabancılaşma kuramına. İnsanla insan arasındaki ilişki şeyleşmiştir. İnsanın e, meta arasındaki ilişki de fetişleşmiştir diye tanımlama yapar. Yani böyle bir toplumsal kategoride biz muhalif kimlikler dahil bu ilişkilerin içerisindeyiz. Peki bu kendini, yani sizin sorunuzla bağlantı olarak kendini nasıl e, gösteriyor? Bence en önemli nokta, siz de kendi çevrenizde görüyorsunuz, ben de çevremde görüyorum. Bir anlam ve mana kriziyle karşı karşıyayız. Yani e, bu sistem bendeki biri, bence bireydeki en somut yansıması bir mana yitimi diyebileceğimiz bir şeyi yaratıyor, olguyu yaratıyor. Peki bu mana yitimi ne? Mana yitimi aslında bir başka düzlemde apolitizasyon. Yani siz manayı kaybettiğinizde, bir anlam krizi yaşadığınızda kayıtsızlaşırsınız, aynı zamanda duyarsızlaşırsınız, aynı zamanda bir patolojik dalga içerisinde yer alırsınız ve bu dalga beraberinde apolitizasyonu koşullar. Böyle bir boyuttayız. Yani o girdiğimiz evren aslında beraberinde yanılsamalı bir özgürlük yaratır. Örneğin sosyal medya yanılsamalı bir özgürlük alanıdır. Yani nasıl yanılsamalı özgürlük alanıdır? İşte Twitter'la e, siyasal sürece müdahale edersiniz. Bir tweet atarsınız, duyarlı olduğunuzu zannedersiniz veya siyasal sürece müdahale ettiğinizi zannedersiniz. Bu bana göre bir yanılsamalı bir özgürlük ve garip bir şekilde e, medyanın size açtığı anafor içinde kaybolursunuz. Aynı şekilde bu süreç e, bir e, olağanüstü sert bir bireyciliği yaratan da bir süreç. Yani e, felsefi düzlemde de ifade edilebilir bu. Şimdi aynı bireyciliğin somut bazı yansımaları var. Bu birey aynı zamanda narsist bir birey. Yani aynı zamanda egosantrik bir birey. E, kibirli ve bencil bir birey. Yani aslında bu çevremizdeki, yani muhalif kimliklerde de görebileceğimiz özellik. Bunlar belki tartışılmıyor, e, çok böyle üzerine gidilmiyor ama e, bu hileli ortamda veya bu e, girilen e, atmosfer içerisinde yani biraz şey yapın, arkeoloji yapın, kişilik ve karakter analizi yapın. Kendi çevrelerimiz açısından da söylüyorum. Benzer verileri görürsünüz. Narsistlik vardır bu verilerde. Egosantrizm vardır.
E, veya farklı patolojik yönelimler vardır. Aslında e, gene bütün o muhalifliğimize rağmen kendimizden bahsederek söylüyorum. Şimdi geçmişteki denetim ve gözetim toplumu şöyle işliyordu. İşte kendine göre bir mekanizmaları vardı. İşte panoptikon diye bir tanımlama yapardık ona biz. İşte o ama dışarıdan izlenen bir noktaydı. Yani hapishaneyi dışarıdan gözleyen, oradaki bütün e, gelişmeleri dışarıdan bakardı. Şimdi ona gerek yok. Şöyle bir şey yapıyor. Kendimiz dahiliz buna. Ben tabii altını çizerek söylüyorum, hiçbir sosyal e, medya alanının dışındayım. Hiçbir sosyal medyada bulunmuyorum. Ama şimdi arama motoruyla veya bir sosyal medya paylaşımıyla aslında panoptikon e, şeyin içinde, işin içerisinde. Yani bütün e, sizi denetleyebilecek, siz ne kadar muhalif olursanız olun denetleyebilecek, sizi yönlendirebilecek bir içeriğe sahip. Hatta bunun üzerine Güney Koreli bir şey var. Yani siz Elon Musk'ı ne kadar eleştirirseniz eleştirin, bir tweet atmakla onun ücretsiz şeysiniz, emekçisiniz diye vurgu yapar. Böyle çok bir şeyli veya bir like yapmakla direkt ona hizmet ediyorsunuz anlamında vurgu yapar. Şimdi bu süreç bence insanlarda somut bazı yansımaları yaratıyor. Gene muhalif kimlikler buna dahil. Bir değersizlik duygusu yaratıyor. E, bağlantı olarak e, ciddi oranda bir hayal kırıklığı yaratıyor. Yani yaptığı şeyin, e, eylemin veya kendisi üzerinde söyleyeceğim. E, ve bu özelliklere sahip insanlarda da ilişki ağlarında da dikkat edin, hızla dağılma, e, olası bir e, şeye karşı, eleştiriye karşı e, veya eleştiriye kapalılık anlamında görüyoruz. Bir zorlu, zorlanmaya karşı da bir yıkılma olarak karşımızda görüyoruz. Aslında e, derinleştirirsek bunu biraz e, bütün insanlarda, muhalifler de dahil buna, tutunamama hali, bir yoksunluk hali, e, farklı çözülme hali, farklı e, e, yalnızlık hali diyelim. Aynı zamanda e, yıkıcı anlamda bir e, iç yıkımın ortaya çıktığı pratikleri de görebiliyoruz. E, en önemli şeylerden bir tanesi de işte o e, deyim yerindeyse bir duygu yitimi diyebileceğimiz bir boyut. E, ve herkeste de bir düzeyde olan umutsuzluk duygusu. E, şeyin Ernst Bloch'un çok güzel bir ifadesi vardır. E, umutsuzluk der en dayanılmaz şeydir. Yani insanın da en temel e, ihtiyacıdır, umut ihtiyacı diye vurgu yapar. İşte bunlar aslında bir şizofrenik hal, hal. Aynı zamanda e, depresif bir toplumun bireydeki yansıması, hatta muhalif bireydeki yansıması e, Yani peki buna çözüm ne dersiniz bu sistemde? Buna çözüm işte psikanalizin veya psikiyatrinin e, uyguladığı yöntemler. İşte ya antidepresan kullanacaksın. Aynı şekilde e, düşünmeyi, e, bu konularda da benim ilgim olduğundan dolayı detaylı biraz biliyorum. Düşünmeyi durduran nefes teknikleri uygulatacaklar veya e, içe bakış diye gene düşünmeden kaçmayı ort-, e, ortaya çıkartan uygulamalar oluyor. Bilinçaltı temizlikleri denilen uygulamalar gündeme geliyor veya aile dizimi gibi, yani aslında yaşadığım bütün bu sorunların, çıkışsızlıkların sorumlusu ben değilim. E, ailemde geçmişten kaynaklanan savaş, yangın gibi büyük facialar diye e, şeye bırakan, maziye atan, sorumluluktan kaçan bir içerik olarak karşımıza çıkıyor. Aslında e, yani bu süreç e, hem kapitalist bireyde hem muhalif bireyde bir içsel bütünlüğün kaybına yol açıyor. Aynı zamanda içsel bir yıkıma yol açıyor. E, bunu şunun için anlatıyorum. Bence çok önemli bir şeyin altını çizdiniz. Şimdi biz e, sosyalistler özellikle mesela hep kolektiviteye vurgu yaparız. Ama doğrudur, yani bir kolektif çalışma, kolektif bir çalışmanın içinde olmak, toplumsal mücadelenin içinde olmak önemlidir ama bir de bu iç yıkıma yanıt vermemiz lazım. Bu konuda son derece zayıfız aslında. Yani bu anlamda bir şeyler yapabilmek, bu anlamda üretebilmek önemli ve bu sistem biraz evvel anlatmaya çalıştığım anlamda bizim üzerimizde de son derece yıkıcı noktaları var ve yani hemen yanı başımızda, hemen arkadaşlarımızda biz egosantrizmi, e, kibri, kasıntı halini görüyoruz. Yani herkes böyle biraz yakınına baksın. Hep yanımızdaki arkadaşlar bunlar. Bu, bunlar patolojik şeyler. Yani biz bir taraftan evet kolektif mücadelenin içinde oluyoruz ama bu iç yıkıma karşı da bu, yani bu toplumsal formasyonda yaşadığımızdan dolayı bazı önlemler almak lazım. Ee, yani bilmiyorum uzamadıysa oraları da söylemek isterim. Bazı önlemler almak lazım ve bu yanıt vermek lazım. Yani hem kolektif mücadeleyle bir özneleşme sürecinin önü açılırken ama diğer taraftan da kapitalizmin bizi kuşatan, her düzeyde bizi e, abluka altına alınan işleyişine de yanıt üretmek zorundayız. Yani biz e, bu gelişmelerden mümtena değiliz yani.
Bence buraları biraz, biraz, biraz işleyebilirsin. Bence biraz açabilirsin burayı.
Özür dilerim.
Önemli, can alıcı bir sorun çünkü.
Yani şöyle söyleyebiliriz e, Erdal arkadaşım. Yani ben mesela e, yöntem olarak şöyle bir yöntemdi. Hem de e, bazı derslerini de veriyorum bunun. E, yani elimde de var. Mesela şuradaki şey e, kara balıktır. E, bizim Ekim'in e, bize annesine ve babasına e, hediye ettiği şey bu. Şimdi küçük kara balık mesela buna bir yanıtlardan bir tanesi. Yani küçük kara balık kim? İşte e, aslında kendine sunulan bütün o sınırları aşabilme özelliğine sahip olmak. Mesela Küçük Karabalık'ı arkadaşların okumasını tavsiye ederim. Aynı zamanda e, şey e, Vasconcelos'un Şeker Portakalı. Diyeceksiniz ki böyle teorik şeylerden öte mesela Şeker Portakalı, o Zeze'nin ha, e, hikayesini okuması lazım arkadaşların. Veya Küçük Prens'e arkadaşların bakması lazım. Dostluk, arkadaşlık, kayıp neyi e, öğrenmek istiyorsa buna bakması lazım. Ben e, en çok okuduğum kitaplar bunlardır. Aynı zamanda e, yani mesela Komünist Manifesto da benim çok okuduğum bir kitaptır. Ve yani kültlerimden bir tanesidir. kırk dört el, el yazmaları da kültleri, kült kitaplarımdan bir tanesidir. Ama bunlar da bence son derece önemli. Yani şunu yapabilmek önemli zannedersem. E, bu kuşatılmışlığa karşı e, mesela kendi bedenimizi e, bir düzeyinin sağlığını düşünmek lazım. Yani düzenli spor yapmak lazım mesela. Bunun önlemini almak lazım. E, onun dışında kendine vakit ayırmak lazım. E, aynı zamanda entelektüel anlamda e, ilişkileri genişletebilmek lazım. E, bize hani bir e, komün rezervine sahip olan bir insan doğayla, biz hani modern panteistleriz bizler de, yani Marksistiz ama aynı zamanda modern panteistiz. Yani biz ağaçla, çiçeklerle, kuşlarla konuşabilmek zorundayız. Gene Canetti'yi ben çok örnek veririm. Canetti şey diye söyler. Eğer der sizin bir hayvan arkadaşınız yoksa vay halinize, vay yalnızlığınıza der. Yani arkada dinleyen arkadaşlara onu sormak lazım. Acaba hayvan arkadaşları var mı? Veya ağaç arkadaşları var mı? Yani bu türlü e, düzlemlerle işte e, not alın der. Anı biriktirin. Anı biriktirmek lazım mesela. Yani bir noktada e, hayatı yeniden düşünmek lazım. Aynı zamanda bu biraz evvel anlatmaya çalıştığım patolojiyle yüzleşmek lazım. Yani e, kendimizle yüzleşebilecek bir ilişkinin önünü açabilmek e, gerektiğini düşünüyorum. E, bunlar yapılabilirse o kolektif çalışmanın yanında bireyin e, ve bu muhalif birey de dahil, yani sosyalistlerin de içinde olduğu e, alan da dahil o iç yıkıma e, ve kapitalizmin o kuşatıcılığına yanıt vereceğimizi düşünüyorum. Bu aynı zamanda bir şövalye ruhuna sahip olmak demektir. Yani bir dervişan ruha sahip olmak demektir. Yani biz gündelik hayatımızda bir şövalye ruhuna ve dervişan ruhuna sahip olabilirsek bu sisteme karşı bir muhalif olabiliriz. Gerçek bir muhalif olabiliriz. Bir özneleşme anlamında adımlar atabileceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda bu tabii ki bir kolektif çalışmanın parçası olarak da yürütülmesi lazım. Ama en eksik bırakılan, benim en çok e, eksik gördüğüm noktalardan birisi burasıdır. Özellikle bu bireyin o kuşatılmışlığına, bu anlam yitimine karşı ne yapılması anlamında yanıtlarda bazı problemler oluyor. Yani uzatmayayım, mesela burada Viktor Frankl'ı okumak lazım. Yani Viktor Frankl mesela son derece önemli bir kimliktir. E, Logoterapi diye, e, terapi diye bir çalışması vardır. Daha doğrusu varoluşsal psikoloji içerisinde oluşturur.
Anlam boşluğu üzerine tanımlama yapar. Bence e, muhalif bireyde de bizim çok gördüğümüz bir anlam boşluğu var. Yani salt ajitasyonla, salt e, yani bir ortodoksi yaklaşımla bu işe yanıt veremeyiz. Yani mesela Frankl'ın e, kendisi şeydedir, Auschwitz'tedir. E, aynı zamanda bu toplama kampında ölüm denilen olay gündelik hayatın parçasıdır. E, gelenlerin ilk e, şeye, toplama kampına düşenlerin ilk eğilimi işte e, şeye gitmektir, dikenli tellere gitmektir. Yani intihar eğilimidir. Bu intihar eğilimini Frankl bir düzeyde engellemeye çalışır. Mesela şöyle bir vurgu yapar, beni çok etkilemiştir. Der ki bir toplama kampında ekmek çalmak e, fazla yaşama eğilimi gibi gözükür der. Ama ilk ekmeği çalanlar ölür der. Çünkü der ekmek çalmamak bir duruştur der. E, yani bir anlamlı bir duruşu ifade eder der. E, mesela gene kendinin girdiği bir e, şey döneminde, bunalım döneminde vurgusu şu olmuştur Frankl'ın. Yani ben buradan çıkacağım, bir konferans vereceğim, psikoloji üzerine bir konferans vereceğim veya bir kitap yazacağım der. E, bu onun iç motivasyonunu sağlar. Bence bizler de buna benzer şeyler yapmak zorundayız. Yani aynı alanda şey vardır. E, şey e, Fransız kökenli ama e, zannedersem Rus kaynaklı Boris gene şey üzerine çalışır, mutsuzluk üzerine çalışır. Mesela o da şeydir, annesi ve babası toplama kampına gider. Hayat hikayesi de ilginç arkadaşın. E, tez, şey, kendisi yatılı okulda olduğundan dolayı toplama kampından kurtarır ve Fransız direnişçilerin yanında yer alır. Ve ilk yaptığı kendisi gibi hayat hikayesi olan Gorki'yi, Charles Dickens'ı okur. Tolstoy'u okur. Yani kendi e, yaşadığı sıkıntılara, yani bütün bu olumsuzluklar yalnızca bana mı geliyor sorusuna yanıttır bu. Ama aynı zamanda edebiyat e, beraberinde o e, kişinin anlam dünyasını, mana dünyasını besleyen bir içeriğe yol açar. Bence bugünkü e, bu içinde bulunduğumuz o e, öz yıkım diyebileceğimiz, yani bu kapitalist işleyişin dışına çıkabilmek e, ve kendimiz de bunu cesaretli olarak söyleyebilmek, tartışabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Genellikle bu e, konu çok e, bizim içimizde çok saklanan, bilinmeyen bir konudur ama e, ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. Karşımızdaki arkadaş egosantrik, narsist, yoldaşımız dediğimiz arkadaş da dahil buna, narsist, e, şey, e, kibirin olduğu bir şey. Yani muhalif bir kimlikte kibir, narsizm olur mu? E, bal gibi oluyor işte. Ama bu sistemin bir parçası ve aynı arkadaşımız kolektif bir çalışmanın içinde oluyor. Yani buna yanıt üretmek zorundayız ve bu yanıt biraz da kişinin o öz yıkımına, öz yıkıma karşı aynen Viktor Frankl gibi e, ve diğer arkadaş gibi e, çalışmasıyla, yoğunlaşmasıyla olacak bir pratik olduğunu düşünüyorum. Ve en ihmal edilen konu olduğunu düşünüyorum bunun.
Sans doute, mon amour, on n'a pas eu de chance. Il y avait la guerre et nous avions vingt ans. L'hiver de soixante-dix fut hiver de souffrance, et pire est la misère en ce nouveau printemps.